Nisa suresinin girişine bakabilirsiniz. Orada Allah kime ne kadar mirastan pay verileceğini söylemiş. Ben diyelim ki bir kız çocuğuyum. Miras da büyük. Diyorum ki mahkemeye gidelim. Yani tağutun mahkemesine gidelim. Niye? Çünkü oraya gidersem bana erkek kardeşimle eşit verecekler, eşit pay verecekler. Payım fazla olacak, oraya gidelim diyorum. Erkek olduğumu düşünün. Arkadaş diyorum, bizim örfümüzde, bizim töremizde kıza şey verilmez. Ben kendimi topluma rezil etmem. Burada böyle, biz böyle gördük babamızdan diyorum. Bu defa şeye gidiyorum, erkeksem örfe gidiyorum, töreye gidiyorum. Peki şimdi burada gerçekten ben Allah'ın en iyi bilen olduğuma inandım mı? Bana sorarsanız hayır. Eğer en iyi bilen Allah'sa payları en doğru şekilde taksim eden de Allah'tır. Eğer en iyi bilen Allah'sa, tekrar söylüyorum, ister erkek olalım ister kız olalım. Kim en iyi biliyorsa payları en iyi taksim eden, payları en iyi taksim eden odur. Payları en iyi taksim eden Allah'tır. Haliyle kardeşlerim, benim Allah en iyi biliyor demem bana hiçbir şey getirmez. Allah katında da beni Müslüman falan da yapmaz.